Barda, kafede, toplantıda, doğum gününde, sünnet düğününde, her yerde arkadaşlarınıza, eşe dosta hava atabileceğiniz çılgın sihirbazlık numaraları çok işinize yarayacak. Gelin lafı fazla uzatmadan bu sihirbazlık numaralarına hemen başlayalım. İşte herkesin yapabileceği 10 sihirbazlık numarası. 10 numara. Kürdan kırma. Masanın üzerine bir mendil serilir ve ortasına bir kürdan konur. Mendil, kürdan içeride kalacak şekilde katlanır. İzleyiciden kürdanı kırması istenir. Kürdanın çıtırtısı duyulduktan sonra sihirbaz bir iki sihirli el hareketi yapar ve birkaç sihirli söz söyler. Mendil açıldığında kürdanın sapasağlam olduğu görülür. Aslında bu sihir hilesinin çok basit bir yöntemi var. Videoda gördüğünüz gibi mendilin içine saklanmış ikinci bir kürdan daha var. 9 numara. İç içe geçen lastikleri ayırmak. Kolay bir hile yöntemi var. Parmağınızda tuttuğunuz lastik ne çok gergin ne de çok aşırı bol tutulmalı. Normal bir biçimde durmalı. Ardından ikinci lastikle seyircilere hile olmadığını kanıtlayın. İç içe geçen her iki lastiği de ufak bir parmak hareketi ile birbirinden ayırıyoruz. Bu lastikleri birbirinden ayırırken kullanacağımız parmak hareketini kamufle edecektir. Biraz çalışma ile bu numarayı daha iyi yapabilirsiniz. 8 numara. Nabız durdurma. Bu numarada izleyici sihirbazları bileğinden tutarak nabzını kontrol eder. Aniden nabız atışları durur. Hilesi ise koltuk altına bir tenis topu ya da top şekline getirdiğiniz çorabı yerleştirin. İzleyici bir süre nabzını kontrol ettikten sonra kolunuzu vücudunuza bastırın. Koltuk altındaki topun damarlara yapacağı baskı nabız atışlarınızın hissedilmesini engelleyecektir. 7 numara. Parayı kulaktan çıkarma hilesi. Kulaktan para çıkarma için de kullanabileceğiniz oldukça keyifli bir manipülasyon, yani el kabiliyeti gösterisi. Elimizi boş gibi göstererek bir hareketle madeni parayı parmaklarımızın ucunda meydana getiriyoruz. Nasıl yapıldığını öğrenmek için videomuzu izleyiniz. Bir süre pratik yapılarak kolaylıkla yapılabilen bir numaradır. 6 numara. Halkaları birbirine geçirme hilesi. Bu numarada pek çok sihirbazın yaptığı metal halkaları iç içe geçirme hilesini göreceksiniz. Bu halkalar Çin halkaları, Linking Rings olarak biliniyor. Arama motoruna Çin halkaları yazıp aratarak bulabilirsiniz. Halkaları birbirine geçirirken hızlı davranmak gerekiyor. Bu hileli halkaları şaka malzemesi satan dükkanlardan da bulabilirsiniz.
5 numara. Şapkadan tavşan çıkarma numarası. Sihirbazların en eski gösterilerinden biri de şapkadan tavşan çekme şovudur. Oldukça bayatlamış olan bu numarayı bilmeyenler için gösterelim. Püf nokta biraz hızlı olmakta. Şapkanın masanın hemen kenarında durmasının nedeni tavşanı masanın kenarından alabilmek. İşte şapkadan tavşan çıkarma numarası nasıl yapılır diyorsanız bu kadar kolay. Tabi bu numarayı yapmak için tavşan bakmak lazım ama zor. Ama yine de artık biliyorsunuz. 4 numara. Evde adam uçurma numarası. Görüp görebileceğiniz en basit illüzyon gösterilerinden biri. Bu sihirli hareketi evde kolaylıkla ailenize ve sevdiklerinize yapabilirsiniz. Sihirbazlık gösterinizin etkili olması için videonun sonunda çarşafın altında çıkan çocuğun pozisyonunu sakın siz izleyicilere göstermeyin. Çarşafın boyunun yerdeki kişiden daha uzun olmasına dikkat edin. 3 numara. Patlamayan balon. Bu numarada iğne soktuğumuz balonun patlamasını hayretle izleyeceksiniz. Siz de arkadaşlarınıza bu hileyi yapabilirsiniz. Püf nokta balona yapıştırdığınız bantın küçük olması izleyicilerin hileyi fark etmemeleri için yararınıza olacaktır. Ayrıca bu bant parçasını balonun en kalın yerine yapıştırmalısınız. Balonun arka kısmı koyu renkli ve kalın olduğu için hem fark edilmez hem de patlamaz. 2 numara. Parmak koparma numarası. Yapılabilecek en basit numara belki de. Şimdi fotoğrafta gözüktüğü gibi baş parmak ve işaret parmağınızla birleştirip fotoğraftaki görüntüyü elde ediyoruz. Sonra sağ elimiz parmaklarını bir sağa bir sola hareket ettirerek sanki parmağımızı çıkarıp geri takıyoruz havası yaratıyoruz. 1 numara. Kesik kol numarası. Bu numaramız biraz zahmetli olacak ama denemeye değer. İlk bir tane bıçağı bulup kolunuza göre yuvarlak kesin ya da kestirin. Daha sonra kolunuza kana yakın bir renkle sanki bıçak kesilmiş gibi boya sürüyoruz ve yarım yuvarlak şeklinde kestiğimiz bıçağı kolunun üzerine bırakıp karşınızdaki kişiye kısa süreli bir şok geçirtebilirsiniz.